Merhaba sevgili arkadaşlar. Derslerimize eğim konusuyla devam ediyoruz. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Eğim genelde biz M harfiyle, küçük m harfiyle gösteriyoruz. Alttaki üçgenin eğimini bulmak için bakın buradan bakıyoruz eğime. Buradan bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Dikey uzunluk ya da karşı bölü yatay uzunluk yapıyoruz. Bölü yatay uzunluk ya da komşu da deniyor. Yani dikey uzunluğa karşı, yatay uzunluğa ise o açının komşusu da denebiliyor. Bazı eğim bulma yöntemleri var. Onlardan bahsedelim. Koordinat sisteminde ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusal denkleminin eğimi eksi a bölü b'dir. Bunu ezberlememize gerek var mı? Yok. Ne yapacağız? Bu denklemdeki bu verilen artık hangi denklemse buradaki y'yi yalnız bırakacağız. Y eşittir. İşte x'in önünde eksi a bölü b olsun eksi c. Bu şekilde bir denklem çıktığı zaman ne yapıyoruz burada? Eğim budur diyeceğiz. Onu da aşağıda gösterdik. Bakın koordinat sisteminde y yalnızsa denklemde y eşittir mx artı n gibi ise bu doğrusal denklemin eğimi neymiş? M imiş. Yani x'in önündeki katsayıymış. Koordinat sisteminde bir doğrunun grafiği sağ tarafa eğimli ise pozitif, sol tarafa eğimli ise negatiftir. Şimdi koordinat sisteminde diyor, dikkat edin. Koordinat sisteminde bir doğrunun grafiği sağ tarafa eğimli ise, yani şunu söylemek istiyor bize. Eğer bu koordinat sistemi doğru bu şekilde gidiyorsa, bu şekilde gidiyorsa, bakın grafiği soldan okuruz biz her zaman. Yani başlangıç noktası hep soldur. Soldan başladığımızda yokuş yukarı gidiyor bak. Yokuş yukarı gidiyor. Ne yapıyor? Eğim artıyor. Eğim artıyorsa bunun işareti ne olacak? Pozitif olacak. E peki hocam diğer taraftan çizseydik. Diğer taraftan çizdim bak şimdi. Yine soldan okuyorum. Bak buradan okursan yine ne oldu? Yine pozitif olur değil mi? Yokuş yukarı çıkarsın. Buradan değil, sağdan değil, soldan başlatıyorum yine. Bak soldan aşağıya doğru gidiyor. Aşağıya gidiyor. Yani bunun da eğimi ne oldu? Negatif oldu. Bize bunu anlatmaya çalışmış bu madde. Diğer maddeye bakalım. Biraz aşağıya indirelim ekranımızı.
Koordinat sisteminde doğru x eksenine paralelse eğim sıfır, y eksenine paralelse eğim tanımsızdır denmiş. Bu ne demek istiyor hocam? Hemen şuradaki boşluğa çiziyorum. Koordinat sistemini çizdim. Burası y ekseniydi, burası x ekseniydi. X eksenine paralelse. Şimdi x ekseni sevgili gençler dümdüz bir yol gibi düşünün x eksenini. Şimdi düz yolda eğim olur mu? Olmaz. E bunun yanındaki paralel yolda eğim ne olur? Yine aynı olur. Yani sıfır olur değil mi? Burada da işte D doğrusu olsun. Bunun da eğimi ne oldu bakın? X ile aynı, yani sıfır oldu. Peki y eksenine paralelse eğim tanımsızdır denmiş. Şimdi y eksenine paralel bir doğru çiziyorum. Burası doksan dereceydi. Biliyoruz zaten bunu. Paraleli çizdik. Burada doksan derece oldu. Şimdi sevgili gençler bakın. Yolumuz ne, ne burada böyle gökyüzüne doğru çıkıyor. Gökyüzüne doğru. Gökyüzüne doğru çıkan araba olur mu? Olmaz. Ya da başka bir şey olur mu? Olmaz. Kuş, uçan varlık haricinde. Dümdüz gökyüzüne doğru çıkıyor. E bunu nasıl çıkacağız? Çıkamayacağız. O yüzden bu, bu eğimin tanımı var mı? Yok. Ne diyoruz? Tanımsızdır diyoruz. Şimdilik liseye kadar böyle söylüyoruz. Geçelim şimdi örneklerimize. Bildiklerimizi bir uygulayalım. Bildiklerimizi uygulayalım. Aşağıda verilen üçgenlerin eğimlerini bulunuz. Şimdi üçgenlerin eğimi. Bakıyoruz. Hangi açıya bakıyoruz? Bu açıya bakıyoruz. Değil mi? Bu açıya bakıyoruz. Dik kenar karşısındaki oluyordu. Yani dört. Bunun eğimini buluyoruz şimdi. dört bölü yatay kenar altı. dört bölü altıdan bunun eğimi ne oldu? iki bölü üç oldu. Bakın koordinat sistemi olmadığı için biraz böyle artı eksiği pek bir önemsememize gerek yok. Koordinat sistemini önemseyeceğiz. Yine buradaki eğime baktım. Karşısı sekiz, komşusu on bir. Bak karşı bölü komşu dedim bu sefer de. Bu tabirlere alışın gençler. Buna bakalım. Yine buradaki açıya baktım. Dik kenar on iki, yatay kenar beşmiş. Bunun da eğimi on iki bölü beş oldu. Peki buna bakalım. E hocam burada hangisine bakacağız? Buna ikisine de bakacağız. İkisinin de eğimi zaten farklı olmaz. Yani şu, biz şimdi eğim bulurken şunu buluyoruz. Yani şuradaki diğer üçgende gösteriyorum. Dikkat edin şu karaladığım üçgene. Buradaki doğru parçasının ne kadar yamulduğunu, ne kadar eğildiğini buluyorsun aslında. Şimdi burada da iki tane öyle doğru parçamız var. Burada da öyle iki tane doğru parçamız var. Bunları bulmaya, bulacağız. Ne kadar eğildiğini, ne kadar eğimli olarak çizildiğini bulacağız. Şimdi ilk önce bu açıdan bakalım. Bu açıdan bakarsak bunun karşısı altı ve komşusu ne oldu? üç oldu. altı bölü üç oldu. Yani bunun eğimi ikiymiş. Şimdi diğer açıdan bakalım. Bu açıdan bakıyoruz. Karşısı üç, komşusu altı. Bununki de ne oldu? bir bölü iki oldu. Geçelim diğer örneğimize. Aşağıda denklemleri verilen doğruların eğimlerini bulunuz. Şimdi sevgili gençler, bakın y eşittir y eşittir mx artı n şeklindeki denklemlerin eğimi neydi? X'in önündeki sayıydı. Y eşittir iki x eksi üç diyor. E, tam bu şekil bir denklem. Değil mi? Tam böyle mx artı n iki x eksi üç, bir farkı yok. M ile n herhangi sayılar olabilirdi. E şimdi biz burada o zaman m'yi ne alacağız direkt? iki olarak alacağız. Bunun eğimi ikiymiş. Bu kadar. X'in önündeki katsayı. Geçelim altındaki soruya. Y eşittir eksi dört x artı sekiz. E yine x'in önünde ne var? X'in önünde eksi dört var. O zaman bunun da eğimi eksi dört oldu. İşte bu. Bu kadar. X eksi ikiye eksi bir eşittir sıfır. E hocam bunu nasıl yapacağız? Yani bu bayağı ax artı b artı c eşittir sıfır şeklinde. Ben formülü de unuttum. E nasıl yapacağız bunu? E basit. Y'yi yalnız bırakacaksın. Formülü ezberlemene gerek yok. Buradaki y'yi yalnız bırakıyorsun. Denklem çözüyorsun yani. Burada eksi iki y var. Dikkat et. Attım bunu karşıya. Ne olur karşıya atarsan? iki y eşittir x eksi bir olur. X eksi bir oldu. Y yalnız mı? Değil. Hala yanında iki var. E o zaman her tarafı ikiye bölüyorum. Bölü iki bölü iki yaptım. Bu ikiler gitti. Y eşittir x eksi bir bölü iki oldu. Tamam. E hocam bunun eğimi bir. Neden? Çünkü x'in önünde bir var. bir yok. Bak bu paydadaki iki hem x'in paydasında hem birin paydasında. Eksi birin paydasında. O yüzden bizim m'miz ne oldu? bir bölü iki oldu. Yani burada gizli bir var ya arkadaşlar. Bununla ikiyi beraber alıyorsun. bir bölü iki şeklinde yazıyoruz eğimimizi. Alta baktık. Y eşittir beş x eksi dört. E ben bunu biliyorum. Mx artı n'di. X'in önündeki katsayı bizim eğimimizdi. O zaman m eşittir beş diyoruz.
Geçelim alttaki sorulara. Y eşittir üç bölü beş x artı on. E, x'in önündeki katsayıydı. O zaman m eşittir ne oldu buradan? üç bölü beş oldu. Yanındakine bakıyoruz. Y eşittir mx artı n şeklinde denklemimiz. Y eşittir mx artı n ise, bakın böyleyse x'in önündeki katsayı bizim eğimimiz oluyordu. Yani m eşittir ne oldu buradan? Eksi üç bulundu. Ax artı by artı c şeklinde bir denklem verilmiş. Burada nasıl yazıyoruz? Y'yi yalnız bırakıyoruz. Bakın iki y burada kalsın. üç x'i ve eksi beşi karşıya atıyorum. E ne oldu o zaman? Eksi üç x artı beş oldu. Sonra y'yi yalnız bırakmak için her tarafı ikiye bölüyorum. Y'ler gitti. Y eşittir eksi üç x artı beş bölü iki oldu. Burada eğimimiz ne oldu peki? Eğimimizi yazarsak eksi üç değil de eğimimiz neydi? Eksi üç bölü iki idi. Eksi üç bölü iki. Altındakine bakalım. Y eksi üç x eşittir sıfır. E, y'yi yalnız bırakmam lazım. Y eşittir üç x. E, bıraktım. Tamam. E, hocam bunun yanında bir şey yok. E, olmasın bize ne? Bizim için önemli olan hangisiydi? X'in önündeki katsayıydı. E, x'in önünde üç varsa bizim cevabımız üç oldu. Yan taraftaki sorularımızı da bitirelim. Eksi y eksi üç x bölü iki eşittir dokuz denmiş. Hemen y'yi yalnız bırakacağım. Bu eksi y'yi karşıya attım. Bu dokuzu da diğer tarafa attım. Ne oldu? Y eşittir eksi dokuz eksi üç x bölü iki oldu. Y yalnız mı? Yapayalnız. E, eğim ne oldu o zaman? M eşittir eksi üç bölü iki olarak bulundu. Eğimimiz eksi üç bölü iki olarak bulundu. Geçelim bir altındakine. X bölü iki artı y bölü üç eşittir beş. Hocam bunlar bölü mölü, biz bunları nasıl yapacağız? Payda eşitleyeceksin. Rasyonel sayı gibi aynı. Neyde eşitlenir? altıda. Bunu üç ile genişlettim. Bunu iki ile genişlettim. Bunun paydası bir. Bunuysa altı ile genişlettim. üç ile genişletelim. üç x artı iki y eşittir otuz. E, paydaları hepsi aynı olduğu için yazmama gerek yok. E şimdi bununla bu denklemle dikkat ederseniz bu aynı gibi bir şey oldu değil mi? Aynı tarz oldu yani. E ne yapacağız? Y'yi yalnız bırakacağız. iki y eşittir otuz eksi üç x. Her tarafı ikiye bölüyorum. Bunlar gitti. Eğimim ne oldu benim? X'in katsayısı yani eksi üç bölü iki olarak bulundu.
Devam edelim. iki x artı y eşittir dört denklemi verilmiş. Bunun eğimi isteniyor. Y'yi yalnız bırakacaksın. iki x'i attın karşıya. Y eşittir dört eksi iki x oldu. E bunun eğimi ne oldu o zaman? Eksi iki oldu. üç y eksi beş x eşittir altı. Yine y'yi yalnız bırakacağız. Eksi beş x'i attım karşıya. üç y eşittir altı artı beş x. Buradan da y eşittir altı artı beş x bölü üç geldi. Yani bizim eğimimiz burada neymiş? beş bölü üçmüş. Devam ediyoruz. sekiz y eşittir dokuz artı üç x. Bunu nasıl yaptım? Eksi üç x'i hop karşıya attım. Sonra her tarafı sekize bölüyorum. dokuz bölü sekiz artı üç x bölü sekiz oldu. Burada eğimimiz ne oldu? üç bölü sekiz olarak bulundu. Devam ediyoruz. Y'yi yine yalnız bırakıyorum. beş y eşittir yedi artı dört x. Y de buradan her tarafı beşe böldüğümde yedi bölü beş artı dört bölü beş x oldu. Eğimim ne oldu? dört bölü beş oldu. Koordinat sisteminde bulunan doğruların eğimlerini bulunuz. Başka bir örnek. Hemen bulalım koordinat sistemindeki doğruların eğimlerini. Burada sizin işinize hangisi kolay geliyorsa o yöntemden yapın. Yani şöyle söyleyeyim. Yani tabii ki herkese aynı yoldan kolay gelecek aslında bu. Şöyle söyleyeyim. Biz şimdi buradan da eğimi bulabiliriz. Bakın bu çizdiğim üçgenden de bir eğim bulabiliriz. Hatta doğrunun eğimini bulabiliriz. Burada üçgen yapmaya çalışıyoruz aslında. Ama burada şunun devamının, yani buranın kaç olduğunu bilmiyoruz. O yüzden burayı kullanamıyoruz. Biz bildiğimiz yerlerden gideceğiz. Bak bittiği yer ne? Kaç burası? Eksi üç. E burası kaç? Eksi iki. İkisini de biliyor musun? Biliyorsun. Olay bitti. Peki burası eksi üç ise bura kaç birimdir? üç birimdir. Burası eksi iki ise, eksi iki noktası ise burası kaç birimdir? Burası da iki birimdir. E şimdi hemen şu açıya baktım. Bu açıya baktım. Ne oldu benim o zaman eğimim? Karşı bölü komşuydu. Yani eğimim iki bölü üç oldu. Peki şimdi artı mı eksi mi? Koordinat sisteminde bu önemliydi. Soldan başlıyorum doğruyu çizmeye. Çizdim, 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 çizdim. Yokuş yukarı gidiyorum. E, yokuş yukarı gidiyorsam bunun işareti ne oldu? Artı oldu. Devam edelim yandaki soruyla.
Hemen bakıyorum. Şimdi ilk gözüme çarpan şu oldu. Bakın. Biri ikide bitiyor. Biri birde bitiyor. İkisini de biliyorum. Bak buradan da bulabilirsin ya da ya da onu farklı bir renkle yapayım göstereyim. dörde ikiden de bulabilirsin. Ya da aşağıda da aynı şeyleri yapabiliriz. Yani buradan da bulabilirsin veya buradan da yine bulabilirsin. Hiçbir farkı yok. Hepsinin sonucu aynı çıkacak. Şu alttakileri ben sileyim. Üstteki ikisini de bulalım. Bakın aynı çıktığını siz de görün. İlk çizdiğimizden başlayalım. Burası dikkat edin iki birim. Burası ise bir birim. Biz buradaki açıdan bakıyorduk her zaman. Buradaki açıdan bakarsak karşımız iki, komşumuz bir. Yani cevabımız buradan iki çıkacak. Peki şimdi bir de kırmızıyla yaptığımıza bakalım. Yine aynı açıdan bakıyorum. Dikkat edin. Yine buradan bakıyorum. E, karşı kaç birim oldu? Bu sefer dört birim oldu. E peki komşu kaç birim oldu hocam? iki birim oldu. E bu da dört bölü ikiden yine sonucumuz ne çıktı? iki çıktı. Yani burada aslında görmeniz önemli. Hangisini görüyorsan ondan rahatlıkla eğimi bulabilirsin. Devam edelim. Burada bir tane üçgen var. Dikkat ederseniz bakın burada bir üçgenimiz var. Bu üçgenin eğimini bulmamızı istiyor aslında bizden. Bakın burası kaç birim? iki birim. Burası kaç birim? üç birim. Hemen şuradaki açıya baktım. Benim eğimim iki bölü üç dedim. Soruyu geçtim. Yanlış yaptım. Neden? Çünkü bu soldan baktığımda doğruya nereye gidiyor? Yokuş aşağı gidiyor. Yokuş aşağıda işaret neydi her zaman? Eksiydi. Bunun eğimi eksi iki bölü üç oldu. Aynı şekilde yan tarafa bakalım. Yine bakın soldan aşağıya gidiyor. Yani eğimimiz kesinlikle ne olacak? Eksi olacak. Yatayımız iki birim. Dikeyimiz bir birim. E, dikey bölü yataydı. O zaman cevabımız bir bölü iki olarak bulundu. Ama işareti nedir? Eksidir gençler. Devam ediyoruz. X eksenine paralel bir doğru verilmiş. Bunun eğimi soruluyor bize. X eksenine paralel doğrunun bir eğimi soruluyor. E, X eksenini biz düz bir yol gibi tanımlamıştık. Düz yolun eğimi olmaz. E, bunun paralelindeki yolun da o zaman eğimi olmaz. Yani eğim dediğimiz bizim burada nedir kesinlikle? Sıfırdır gençler. Peki diğer diğerini bakalım. Diğerine bakalım.
Bakın nereye paralel? Y'ye paralel. Y eksenine paralel. E, dümdüz bir yokuş. Bu yokuşa ne tırmanır? Hiçbir şey tırmanamaz. Yani bunun eğimi nedir? Tanımsızdır. Bunun eğimi tanımsızdır. Geçelim alttakilere. Burası iki birim. Burası bir birim. Baktım buradan. Karşı iki, komşu bir. Dikey iki, yatay bir. E bunun eğimi ne oldu o zaman? iki oldu. Peki şimdi işaretine bakayım. Yine soldan başlıyorum. Doğruyu takip ediyorum. Yokuş yukarı çıkıyor. Yokuş yukarı çıkıyorsa bunun sonucu artıdır. Yani cevabımız direkt ikidir. Geçelim yan tarafa. Dikkat edin. Burası iki birim. Burası dört birim. Buradan baktım. Soldan baktım. Yukarı doğru çıkıyor. E bu da artı. Bunun eğimi ne oldu o zaman? iki bölü dörtten bir bölü iki olarak bulundu. Bu sorumuz konumuzun son sorusu. Yanda verilen A B C üçgenin eğimi beş bölü altı ise x'in alabileceği değerler toplamı kaç santimetredir? Şimdi hocam bu ne diyor? beş bölü altı ise değerler toplamı falan filan. Ya bakın bunu biz yukarıda nasıl gösterdik? Bir buradan bakıyoruz. Bir B açısına bakacağız. Bir de hangi açıya bakacağız? Bir C açısına bakacağız. Burada hangisinin eğimi verildiği söylenmemiş. Hangi kenarın eğimi verildiği. Sadece demiş ki A B C üçgenin eğimi beş bölü altı ise. E ama hangisi? Değil mi? İki tane var burada. Hemen bakalım. Şimdi beş bölü altı ise B açısıyla başlayalım. B açısıysa adamın bahsettiği x bölü otuz dediğimiz değerin beş bölü altı olması gerekiyor. E bu beş bölü altı olursa çapraz çarpımdan altı x eşittir yüz elli. X de buradan yirmi beş olarak bulundu. Eğer bahsettiği bu değilse, yani C açısıysa, ona da bakalım. C açısı ise otuz bölü x'in beş bölü altı olduğunu söylüyor bize. Hemen yine bir çapraz çarpım yapıyoruz. yüz seksen eşittir beş x oldu. E, x de buradan bu sefer ne çıktı? otuz altı çıktı. E, bunların toplamını soruyor. yirmi beş artı otuz altıdan cevabımız altmış bir olarak bulundu. Evet arkadaşlar, eğim konusunu da bitirdik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.